Oh shit.
Left 6, don't cut.
Evet, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dur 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 dur. Kurabiyeciğimden merhaba, ben Berkan Eminoğlu. Dirt 4'ün 3. bölümündeyiz. Evet, bu sefer yapacağız. Bu sefer herkesi geçeceğiz. Birinci olacağız. Türkiye'yi en üst sıraları taşıyacağız. En üst sıraları süreleri. Oğlum ben tek başıma bir takımım. Niye başkalarını dinlemek zorundayım ki? Ben dinlemem abi. Sen sonuncuya bak. 5. oldun mu? Oldum. Benden daha iyi olan varsa çıksın hadi. La çıksın hadi. La uşağım, bu tarlalar bizim, biz orada büyüdük daha. Terledim hep daha. Bu kadar da olmaz ya. Oğlum bana bir şeyler oluyor. Galiba mutasyon geçiriyorum. Aynada baktım da. Yüzüm kızarmış. Neyse, böyle şey olabilir. Tabii denize girerken saate bakmak önemli bir şey. Yani bakmazsanız böyle olur.
5, 4, 3, 2, 1, go.
Böyle abi.
110 over bumps, 150. Left 4, long, keep in, don't cut, 150.
Allah, her yer sis. Bu sefer dikkatli dinlemem gerekiyor arkadaşları.
Left 4,
Tamam.
and right 6, into left 5, left 5, 60, turn, acute right,
Nereden sağa döneceğim? La karı yalan söylüyor. Sağa döneceğiz dedi, sola döndük. Aa.
and right 6 long, 250.
Ya başka karı getirin buraya ya. Yanıma başka bir... Aha, yeşil yaptım. O bu karı süper.
Left 6 over crest, dip,
Vallahi bu karı var ya. Fena bu karı. Söyle ablacığım. Söyle ben gideyim sana göre.
right 5, left 5, and turn, open, hairpin left, 200.
Tümsek var dedin. Tümsek mümsek görmüyor. Right five, left five, oh yeah. Test düşün. Allah, el freni çekmeyi unuttum. Çabuk lan. Çabuk.
Right 4 long, keep in, 60.
Bak bak, alışmaya başladım. Bak yeşil alıyorum hadi. Bir yeşil daha. Bir yeşil daha. Bir kere birinci olayım lan.
Right 5,
Oğlum bir kere birinci olayım lan.
and right 4, 60.
Gece rahat uyuyamam yoksa. Dur. Allah, çimenler mimenler otlar.
Left 6, and right 4,
Aha yine yeşil almışım.
and bump, and left 6, right 5, and right 4, post outside,
Dur dur, bu sefer başaracağız. Bu sefer başaracağız. Bu sefer. Bu sefer. Oh shit.
left 6, don't cut,
Evet, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dur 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 dur. Bence var sıkıntı. Hadi lan.
left 6, don't cut,
Allah, fazladan vites attım.
and left 4 long, 80,
Çabuk ol. Oğlum o yeşildi bak. Al işte, boşu boşuna kırmızı aldık ya.
right 5, keep right over crest, 60, turn, acute left, 60,
Yine 5. olacağım. Hep 5. olacağım. <laughs> Ömrümün sonuna kadar.
crest, 150,
Okulda da öyle oluyordu.
Daha önce anlatmıştım bu hikayeyi ama yine anlatayım.
Right 4 long, tightens, keep in, don't cut.
Bana diyorlardı ki 50 al geçersin diyorlardı. Ben de 50 alıyordum. Yani bütün mesele bu.
Into left 6, 150.
50 almak ya da almamak.
Cut.
<laughs> Hayır! Ağacına sokun. Geri vites. Allah, kafama bir şeyler düşüyor. Oğlum ne oluyor lan? Sincaplar kafama... Sincaplar kafama fındık attı. Ya haksızlık ya.
All right, get into the control.
Yine mi 5. olacağım? 20. oldum. Abi 20. oldum ya. Dur. Dur yavaşla. Ben artık otomatik yavaşlıyor. Bak gaza basıyorum gitmiyor. Tamam, el freni çek. Hadi. Yeter, ay başlayacağım bununla oynayıp duruyoruz ya.
Okay, so not placing as high as we'd like. Push on the next stage.
Arabanın tipi kaymış. Yani bak suç bende değil. Dandik arabayı veriyorlar, dandik arabayı. 20. olmuşum ya. Ya 20. oluyorum ya 5. oluyorum. Bir problem var bu işte. Bir şeyler var yani. Biri bir şeyler yapmış yani, söyleyeyim ben. Üzerime hep oyun oynuyorlar. Gerçekten hani bu kadar başarılı olmamı istemeyenler var.
Keep it clean. Good drive's going to get us into better championships.
Ne diyorum be, sus be. Hadi bas gaza yavrum. Hadi yavrum benim be.
5, 4, 3, 2, 1, go. Right 4, through dip, keep middle over crest. Left 5. And right 6. And left 5, 40, through dip. Right 6 over crest, don't cut. Right 4, long, don't cut. And right 6, don't cut, 80. Right 5, keep right over crest, 60, turn, acute left, 60.
Allah! Dönme var. Nerede var? Tamam. El freni. Dur.
Crest, 60.
Kaçıncı vitesteyiz anasını satayım?
Left 6. And left 4, long, 250.
Minibüsçülüğe ara verdim ama rally'de ara veremiyorum gerçekten.
200, bumps, 130.
Hani rally bir aşktır, bir hobi değildir. Rally bir hayat tarzıdır, yaşam biçimidir.
Turn, open hairpin right, don't cut.
Aha!
And right 5.
Aa! Hadi. Hadi yavrucuğum. Hadi yavrucuğum. Hadi yavrucuğum. Kaçıncı vites olduğunu görsem bir de.
Left 5. Right 4, long, don't cut.
Ufacık ekran yapmışlar.
And right 6, don't cut, 100.
Kaçıncı vites olduğu belli değil.
Left 6, don't cut.
Lan zaten vitesle oynamaktan oyunu oynayamıyoruz ki.
And left 4, long, 200. Right 4, long, keep in, 100.
Oba.
110 over bumps. Keep left over crest, 60. Right 5, don't cut, and right 4, don't cut, 60.
Nereye gidiyor? Dur dur, sakin ol. Sakin olun gençler. Gençler sakin olun. Hepsi kontrol altında. Hepsi kontrol altında gençler.
We've got a left front flat, and right 4, don't cut, 60.
Kontrol altında. Kontrol altında değilmiş ki.
Right 6, don't cut, and bump, and left 4, and right 6, 80, left 4, and right 6, and left 5, 150, and left 5, 150, 200 over bumps, 60, right 6, don't cut, and bump, and left 4, and right 6, 150, turn open hairpin right, post outside, 60,
Evet, araba yine sola doğru çekmeye başladı. Bir problem var arabada sanırım. Niye böyle dandik arabaları bana veriyorsunuz anlamıyorum ya. Ama bir BMW yok be. İçimde kaldı. Al, ezdim adamları. Hayır, kırmızı aldım. Kırmızı kırmızı sana çok yakışıyor. Kırmızı remix versiyonu bu. Oh shit. Ağacı oynattım lan. Ay sokacağım ya.
turn open hairpin right, post outside, 60,
Bas.
and right 6, and left 5, 40, through dip,
Bu araba sola gidiyor artık, direksiyon düzlü bu halde yani.
right 6 over crest, don't cut,
Bak dokunmuyor. Görüyor musun? Sola gidiyor.
left 6, don't cut, and left 4, long, 80,
Niye sola gidiyor bilmiyorum. Yani orada bir şey olabilir yani. Bak. Bak sola dön diyor.
right 5, keep left over crest, jump maybe to finish.
Sola dön diyor bak. Gördün mü? Yani
All right, get her to the control.
ananın ki finish'e bak. Finish yapayım dedim araba. Hadi lan. Geldim geldim. Bekleyin beni, bekleyin. Hoppala. Ah. Evet, oyuna da bir şeyler oldu. Daha demin ışıklar çıktı, söndü falan. Normal şartlarda böyle şeyler oluyor mu gerçekten bilmiyorum ama şu anda böyle şeyler olabilir. Evet. 25. olmuş. Ya 20. oluyordum ya 5. oluyordum. Şimdi 25. olmuşum. Bu da iyi bir şey. Tabii ki de bu da iyi bir şey. Ha, bu sefer fazla para kesmemişler. Yalnız bu paraları ne yapıyoruz?
Well done. This is a major step.
Oo, yeni araba ama yine saçma sapan bir şeyler açıldı. Erimeye başladım ben galiba. Alt taraf ıslandı. Aha, 6. olmuşum lan. 10 puan verdi. Sonunda yani 10 puan da önemli bir puan tabii ki de. 10 puan. Çok puan yani. Say say bitmiyor. 10 tane puan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. Serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videosunu çekmemi istediğiniz oyun varsa web sitemin anket sayfasından önerebilirsiniz.
Yeni videolarımdan haberdar olmak için Mavi Kurabiye Canavarı kanalına abone olun. Videoları yayınlamadan önce Facebook sayfasından duyuruyorum. Facebook sayfasında beğenmeyi unutmayın. Steam grubumuza da katılabilirsiniz. Beraber oyun oynarız. Evet, bu sefer de olmadı. Yani neden olduğunu bilmiyorum ama o 5'e takıldı. Uğurlu rakamın 5 anladık da 5. olmak, sürekli 5. olmak zorunda da değilim, yeter yani. Kendinize iyi bakın artık yani. Görüşürüz yani. Görüşürüz canavarlar.